Merhaba arkadaşlar. Sizlere ben bu modelimle geldim. Güzel bir oya. Renkleri bunları uyguladım. Bir de şimdi sizinle birlikte yapacağız. Önce modelimizin arasını uygulayacağız. Şu şekilde. Bitmişi bu şekilde. Şimdi şu yaprakları yapacağız. Ben üç tane yaptım. dokuz tane zürafa çekerek zürafa onuncu zürafanın içine batıyoruz. üç tane kirpik oluşturdum. Böylelikle devam ediyoruz. Yine arasına üç zürafa atıyoruz. Modelimizin arasını yapıyoruz şimdi. Dördüncü zürafanın içine batıyoruz. Ve buraya üç tane kirpik oluşturuyoruz. Kirpiklerin yapılışını daha önceki videolarımda göstermiştim. Yine atlı atarken bir kez daha bilgimizi tazeliyoruz. Bir üstten iki alttan doluyoruz. Ve önü şu şekilde yatırıp ipliğimizi ayarlıyoruz. Bu şekilde bir tane daha bir üstten iki alttan dolayarak kirpik yapımını tazeliyoruz. Bu şekilde tekrar üç tane zürafa atıyoruz. Dördüncü zürafanın içine yine üç tane kirpik yapacağız.
Bu şekilde aramızın kirpiklerini bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde. Şimdi araya on tane, dokuz tane zürafa çekiyoruz. dokuz tane. İpimizi yeniliyoruz. Şimdi bir zürafa atlaya, onuncu zürafayı atlayıp on birinci zürafanın içine batıyoruz. Şu şekilde bir hafif yüksekçe bırakarak modelimizin altını oluşturuyoruz. Başa, e, aynı yuvanın içine batarak başa geliyoruz. Biraz yüksekçe bir kirpik oluşturuyoruz. Modelimizin altını oluşturma altını oluşturuyoruz şu anda. yedi tane kirpik oluşturacağız.
Bu şekilde yedi tane kirpik oluşturduk. Alttaki e, yazmadaki zürafanın içine batıyoruz. Yine on tane zürafa çekiyoruz. onuncu zürafanın içine batıyoruz ve üç tane kirpik oluşturuyoruz. Yine oyaların arasındaki zemini oluşturmak için. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Baştaki kipriğin içine batıyoruz. Şu şekilde. İki alttan dolayarak ipimizi sabitliyoruz. İkinci zürafanın, ikinci kirpiğin içine batarak bir zürafa oluşturuyoruz.
Aynı zürafanın içine tekrar geri dönüyoruz. Bir küçük kirpik oluşturuyoruz. Kirpiğin içine geri dönüyoruz. Bu ipliğimiz yüksek kaldığı zaman şu ipimizi tam sıkıştırmadan dibindekini çözerek hafif gevşeterek çekebiliyoruz. Tekrar yine yukarıdaki ipin içine batıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Aynı yuvanın içine tekrar batıyoruz. Yandaki kirpiğin içine batıyoruz. Yine bir zürafa oluşturuyoruz. Bu şekilde. Zürafanın içine geri dönüyoruz. Küçük bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğin içine geri dönüyoruz.
Bunu üç sırada yap, uyguluyoruz. Şu şekilde sayabiliriz. Şurada düğümleri vardır. bir, iki, üç tane düğümle bitiriyoruz. Tekrar yine yandaki kirpiğin içine batıyoruz. Zürafanın içine geri dönüyoruz. Böylece bütün kirpikleri dolduruyoruz. Sonuncu kirpiğimizin içine batıyoruz. Yine bir zürafa çekiyoruz. Zürafanın içine geri dönüyoruz. Küçük bir kirpik oluşturuyoruz. Kirpiğin içine batıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Sonuncu modelimizi yapıyoruz şu anda. Alttaki kirpiğin, yeşil kirpiğin içine batıyoruz. Şu şekilde ipimizi sabitliyoruz. Modelimizin üst yapraklarını yapmış bulunuyoruz. Şimdi e, altta şu şekilde tutup yuvayı yaparken bir zürafa atlamıştık ortadaki. O zürafanın içine batıyoruz. Aynı yere tekrar batarak ipimizi sabitliyoruz. Yine aynı e, zürafanın içine üç tane kirpik yapıyoruz.
Şu şekilde modelimizin ortasını yapmış bulunuyoruz şimdi. Şimdi çiçeklerimizin arasındaki şu arayı yapacağız. Bu bitmiş hali. Önceden yaptığımız kirpiklerin içine ortadakine batıyoruz. Aynı kirpiğin içine tekrar batarak ipimizi sabitliyoruz. Yine aynı kirpiğin içine batıyoruz. Küçük bir kirpik oluşturuyoruz. Yine kirpiğin içine geri dönüyoruz. Aşağıdaki kirpiğe batıyoruz. Bu şekilde bu modelimizi tamamlıyoruz. Bir tanesini atlıyor. Bu üç e, kirpikten bir tanesini atlıyor. İkincisinin ortasına batıyoruz. Yine bir kirpik oluşturuyoruz. Aşağıdaki kirpiğin içine batıyoruz. Aynı işlemi devam ediyoruz.
Şimdi mavilerini yapıyoruz. Boş bıraktığımız kirpiklerin içine ortancasına batıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Aynı kirpiğin içine tekrar batıyoruz. Şu şekilde bir kirpik oluşturuyoruz ve içine geri dönüyoruz. Sonuncuyu da uygulayalım. Modelimizi tamamlamış olacağız. Bu şekilde modelimizi bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.